Bruno Video'nun çok yakında beni arayacağı garantisini verdi ve albümümü nasıl devam ettireceğim konusunu bana biraz anlatacak.
Pekala ilerliyorsunuz. Bu güzel.
Evet, e, zaten bir sürü zaman geçti ve hala beni aramadılar. O yüzden biraz gerginim. Nasıl devam ettireceğimi bilmiyorum.
Bu yüzden bütün gün telefondaydın. Luna için sanmıştım.
Hayır, Luna ilgimi çekmiyor.
Nasıl ilgini çekmez? Daha bir gün önce onu geri kazanmaya çalışıyordun.
Bak, e, bu Luna'nın benden çok Sebastian'la ilgilendiğini görmeden önceydi aslında.
Neden bilmiyorum ama burada kıskançlık kokusu var. Sebastian konusu doğru mu?
Evet, evet, bunu uydurmadım. Onun bir sonraki ziyaretinden bahsederken Luna'nın çok mutlu olduğunu duydum.
Şey, çok tuhaf bir rüya gördüm. Bay Alfredo vardı. Şey, Aa, affedersin.
Hı hı.
Yani merhaba.
Merhaba.
Merhaba ve güle güle. Ben gidiyorum.
Peki. Merhaba. Nasılsınız? Her şey yolunda mı? Dersler nasıl?
İyi iyi çözüyoruz işte. Değil mi? Çözüyoruz matematik problemlerini. Ee, peki seninki?
O da iyi. Tüm bilinmeyenleri çözüyoruz. Görüyorum ki siz uyum içindesiniz.
Evet, görünen o ki tek uyum içinde olmayan benim. Pekala, sizi baş başa bırakayım. Görüşürüz.
Hoşça kal.
Görüşürüz. Şey, annemle pek uyum içinde değilim ne yazık ki. Yani ona henüz bir şey anlatamadım Gaston.
Anını yakalayamadın mı?
Hayır hayır, nasıl söyleyeceğimi çok iyi düşünmeliyim. Bak, hiçbir şekilde tsunami oluşturmak istemiyorum. Ne Miami'de ki orada babam var, ne Oxford'da ne de başka bir yerde.
Peki.
Ama onunla konuşacağım, söz veriyorum sana.
Tamam, sakin ol.
Tamam. Tamam, konuyu değiştirelim. Orkestrayla nasıl gidiyor?
İyi, orkestrayla çok iyi. Çok fazla yenilikçi fikrim var.
Ama?
Ama onları takip etmeyi çok beceremedim. Bilmiyorum, onlar hiçbir şey değiştirmek istemiyor. Roller Band nasılsa öyle kalsın istiyorlar ve bu olamayacak. Artık Simon da yok.
Ama Simon video ödülünden vazgeçmedi mi?
Hı. Hazmin?
Ne?
Sen bir dahisin.
Gerçekten mi?
Evet.
Neden?
Çünkü artık ne yapacağımı biliyorum.
Ne?
Bırak, sonra açıklarım.
Ay hayır, şimdi açıkla lütfen. Dur, bekle Delphi.
Özür dilerim.
Hayır hayır, ben sizden özür dilerim.
Hey Nico, meyve suları. Senden isteyeli uzun zaman oldu.
İşte buradalar.
Nico, benim anlayamadığım bir şeyler var. Evimize geri dönebileceğiz değil mi?
Tabii ki, eminim ki amcam işlerini yapmak için dünyanın başka bir yerindedir.
Mükemmel.
Merhaba çocuklar. Nasılsınız?
Merhaba.
Her şey yolunda mı? Juliana'dan haber var mı?
Hala yok.
E, hayır, bir şey ister misin?
Evet, evet. Günün nasıl geçtiğini bilmek isterim.
İyi, iyi. <laughs> Teşekkürler. Peki senin?
İyi, iyi. Şansıma çok iyi. Luna'yı çok düşünüyorum ve bir şey konuşmak istiyorum Simon.
Luna hakkında ne konuşmak istiyorsun? Ona bir şey mi oldu?
Hayır, hayır bir şey yok. O iyi. Ama görüyorsun biyolojik ailesiyle ilgili bilgi arayışı içerisinde ve doğrusu ona yardım etmek hoşuma giderdi. Ama bilmiyorum nasıl. Aklına bir şey geliyor mu acaba?
Ona yardım etmek istemen çok güzel bir yaklaşım ama bilmiyorum.
Simon, iyi arkadaşsınız. Onu herkesten daha iyi tanıyorsun. Belki kesin bir bilgiye ihtiyacı vardır. Bilmiyorum yani... <gasps> Madalyon. Madalyonla ilgili bana bir şey anlatmıştı. Tüm hayatı boyunca yanındaymış. Belki orada aradığı kesin bir şey vardır, değil mi? Belki bir şey buldu.
Ambar, lütfen bana bunu sorma. Çünkü sana ne diyeceğimi bilmiyorum gerçekten. Bence bunu onunla konuşmalısın. Ayrıca onun şeylerini senden daha iyi kim söyleyebilir ki?
Evet, <laughs> evet haklısın. Affedersin, rahatsız etmek istememiştim.
Evet, tabii ki.
Aha Azmin. Nasıl böyle bir şey uydurabilirsin? Artık yabancı mıyız? Uzun süre arkadaştık ve bana yaptıkların beni çok üzüyor gerçekten. İnanamıyorum sana.
Ben hiçbir şey uydurmuyorum Ambar.
Ah, yalan söylemeyi bırak. Yaptığından dolayı utanmıyor musun? Sana kimse inanmıyor.
E, kızlar, en iyisi ben gideyim.
Hayır, hayır, hayır. Duyman beni rahatsız etmez. Benimle birlikte olduğunu çok iyi biliyorum.
Evet ama bu senin için iyi olmaz.
Sana ne yaptım ben? Gerçekten, çünkü yaptığım şeyi anlayamıyorum.
Kızlar, lütfen sakin olun, tamam mı? Ben en iyisi sizi yalnız bırakayım. İzninizle.
Simon şimdi gitti. Bakalım bana bir şey söylemeye cesaret edebilecek misin? Bu sefer çizgi